Arkadaşlar herkese tekrar merhaba. Hakan Yalman, Chicago'dan. En son korona videosu yapmıştık. Orada gelen sorular üstüne tekrar yeni bir video yapmaya karar verdim. Burada bayağı yeni şeyler getirdiler. Bunlarla ilgili bilgi vermeye çalışacağım. Arabaya binelim, şehir merkezine doğru gidelim. Şimdi burada mesela ilk söyleyeceğim şeylerden bir tanesi, benzin fiyatları çok düşmeye başladı. Orası iki altmış dokuz. Bir galon benzin iki altmış dokuz. Burada normalde benzinin fiyatı dört dolar falan oluyor. Yani bir galon yaklaşık dört litre. Burası bir de pahalı bir bölge benzin olarak. iki altmış dokuza düşmüş. Burası serbest piyasa olduğu için burada her yerde benzin fiyatı değişiyor. Biraz daha uzak yerlerde ben bir seksen sekize falan gördüm. Yani neredeyse kırk beş sente benzin alabiliyorsunuz. Şehir merkezine doğru gideceğim. Bugün ayın otuz biri. Saat akşam yedi civarı. Şu an Türkiye'de saat gece üç falan. Etrafta bayağı araba var ama burada en çok benim dikkat ettiğim şeylerden birisi insanlar birbirlerinden çok uzak durmaya başlamışlar. O altı fit kuralı, onu öbür videoda da bahsetmiştik. Biraz daha böyle insanlar uzak durmaya falan başlamışlar. Ben bu işi çok bilen birisi değilim. Yani koronanın, ben tıbbi bilgi verecek bir adam değilim ama gözlemlerimi anlatacağım. Buradaki etkileri göreceğiz. Ekonomik olarak neler olduğunu biraz anlatmaya çalışacağım. Mesela biraz sayılardan konuşalım. Bugün otuz bir Mart itibarıyla Amerika'daki sayı yüz altmış üç bin oldu. yüz altmış üç bin kişi korona virüsüne yakalanmış ve ölü sayısı da yaklaşık iki bin sekiz yüz, üç bine doğru gidiyor. Bugün itibariyle Amerika'da yapılan testlerde yaklaşık yüz altmış üç bin kişide virüs bulaşmış. Amerika'da en kötü yer şu an New York. Çünkü New York'ta çok fazla insan var ve orada herkes birbirine çok yakın. Onun için orada sayı biraz patladı. New Jersey'de de bayağı rakam var. Şehir en son gördüğüm haline göre biraz daha hareketli yani. İnsanlar dışarı falan çıkmışlar. Sağda solda gezenler var. En son video yaptığımızda bu kadar kalabalık değildi. Tabii ki o birbirlerinden uzak duruyorlar. iki buçuk metre olayına dikkat ederek herkes birbirinden uzak duruyor. Hatta şöyle bir şey olmuş. Bizim ev sahibi Hindistanlı. Ona kiraya vermeye gittim. Bu da yukarıda oturuyor. Buradan yaklaşık yarım saat falan uzakta bir yerde oturuyor. Orada bir tane market var bunun arkadaşı. Bu, bu Hindistanlıların hepsi şeydir böyle. Hepsi mal mülk sahibidir böyle. Benzin istasyonları, böyle seven eleven'ları falan işletir. Otelleri çok işletirler. Hepsi böyle pire gibi çalışır. Şimdi bunların orada bir tane market var. Bu market fiyatları üç kat artırmış. Bana diyor ki bizim ev sahibi. Fiyatları da üç kat artırdı diyor. Dedim sonra ne oldu? Chicago Belediyesi'ne şikayet etmişler. Belediye de oraya gitmiş. iki yüz elli bin dolar ceza yazmışlar markete ve marketi kapatmışlar. Sen fiyatları artırdın diye kriz döneminde bunu Suistismal ediyorsun diye o adamı bayağı bir süründürecekler yani. O adam oradan bayağı bir sıkıntı çekecek gibi duruyor. Burada bir tane convention merkez var. Yani kongre merkezi var. Amerika'daki en büyük kongre merkezlerinden bir tanesi. Şimdi orayı hastane yapıyorlar. Yaklaşık üç bin kişinin yatacağı bir hastaneye döndürüyorlar onu. Mesela New York'ta Central Park var. Orayı da çadırlar falan yapmışlar böyle. İnsanlar orada tedavi falan görecekmiş. Az önce mesela bana mesaj geldi. Şey diyorlar. Diplomalı sağlık çalışanıysanız lütfen state'le, işte eyaletle veya şehirle irtibata geçin. Bu insanlara yardım etmek için elinizden ne gelirse yapın gibi şeyler söylüyorlar. Belediye başkanı gitmiş evde unun üstüne stay home yazmış. Eliyle falan çiziyor onu böyle. İnsanlar evde kalsın diye. Keman falan çalıyor böyle. Ama dışarıda yine bir hayat devam ediyor. Öyle ya da böyle. Mesela burada bir tane taksi var. Bu arada Starbucks'lar kapandı. Mesela burası Millennium Park'ın olduğu yer. Chicago'nun en kalabalık yerlerinden bir tanesi ama maalesef boş. İçeri falan girmeniz de yasak yani. Oraları zaten komple kapatmışlar. O telleri görebilirsiniz orada. Şimdi McCormick denen yerin oraya gidelim. Oraya bakalım. Burada mesela Türkiye'den falan da gelip orada fuarlara katılıyorlar. Orası çok pahalı bir yer ve çok büyük bir convention merkezi. bin dokuz yüz ellilerde falan kurmuşlar orayı. bin dokuz yüzlerde Chicago'da fuarlar falan yapılırken Osmanlı zamanında bile katılmışlar buraya. Amerika ilk geldiği zamanlarda buralara falan da gelmiş Osmanlı. Oraya bakacağız, nasıl bir yeri hastaneye çeviriyorlar diye bakacağız. Bu arada bir de koronadan dolayı herkes evde kaldığı için Tiger King belgeseli çıktı. yedi bölümlük. Birkaç tane manyak var böyle. Kaplanları falan tutuyorlar. Bebekken falan onları işte satıyorlar, matıyorlar. Böyle birileri onları kurtarmaya çalışıyor. Böyle nerede manyak, Amerika, weirdo diyor onlara Amerikalılar. Nerede weirdo belgeselin içinde acayip popüler oldu yani. Burada neredeyse bütün şeylerde onları falan paylaşıyor herkes böyle. Böyle bilgiler aklıma geldikçe söylüyorum. Trump dedi ki ben ülkeyi dedi on ikisinde açmak istiyorum dedi. Bu ülke dedi iş yapmaya yönelik kurulmuş bir ülkedir dedi ve en kısa sürede <laughs> açmak istiyorum falan dedi. Millet gülüyor böyle, ne diyor falan bu diye. Birkaç gün sonra uzatmayı düşünüyoruz'a döndü. Şimdi otuz birine kadar sokağa çıkma yasağı hala devam ediyor. Bu yaz zaten bitti yani. Bu yaz herkes bitti. Yani bir arkadaşımla beraber kendi iş yerimi falan açacaktık. Biz açamıyoruz mesela. İçerisi şu an çalışıyorlar adamlar. O essential business olmadığı için şu an zaten construction işi, yani inşaat işi devam ettiği için insanlar orada çalışabiliyorlar. Ama biz de bir şey yapamıyoruz. Zaten açsak bile bir şey yapamayacağız. O da ayrı bir olay. Ekonomik olarak o kadar çok etkiledi ki bu. Hem federal hükümet, normal eyalet hükümeti, hem belediye, herkes bir şeyler yapmaya çalışıyor. Chicago Belediye Başkanı Lori Lightfoot kadın dedi ki işte küçük business'lara bir şey olmaması için onlara çok düşük faizle ve kredi verebiliriz falan dedi. İşte onun ödemesini uzun bir sürede yapıyorsunuz. İlk ödeme en altı ay sonra falan. Eğer koronavirüs devam ederse onu da erteleyeceğiz falan diye. Şimdi bunların bunu yapmasının nedeni ekonominin ayakta kalmasını istiyorlar. Çünkü ekonomi biterse burada her şey biter. Ama ben şeyi söylemiştim bundan önceki videoda, bin iki yüz dolar verecekler kişi başı. dört kişilik bir aile üç dört yüz alacak.
İşsizlik maaşını çıkardılar. Neredeyse vergi ödemiş herkese ve on sekiz yaş üstü olan herkese Green Card olup olmamasına bakmadan da bu parayı verecekler. bin iki yüz dolar. Ama şöyle bir şey var. Burada verginin ne kadar önemli olduğunu anlamanız için bunu da söylemem lazım. O bin iki yüz doların da vergisini istiyorlar. Yani ona da yüzde on falan oluyor zannedersem. Onun da parasını vermeniz lazım. Ama adam sana veriyor bin iki yüz ama diyor ki sen para kazandın. Bunun nereden geldiği önemli değil. Ben bunun vergisini keseceğim diyor. Amerika vergi üstüne kurulmuş bir şey. Uncle Sam diye söylüyor burada Amerikalılar. Adam sana para veriyor ama o parayı da alıyor. Onun dışında eyalet de şöyle bir şey yaptı. İşsizlik maaşı veriyor. altı yüz dolara kadar yaklaşık yirmi dört ay boyunca alabiliyorsunuz bu parayı. Haftada altı yüz dolara yakın para veriyorlar. Mesela Uber'dır, işte Grubhub'dır, delivery driver'lardır. Böyle independent contractor dedikleri kişiler bile bu işsizlik maaşından yararlanabiliyorlar ve bu karşılıksız. Sokağa biraz dönelim. Sokak yine bomboş. Homeless bir tane adam var. Muhtemelen mental sağlığını yitirmiş bir adama benziyor. Burası McCormick'in olduğu yer. Şu sağ taraf komple McCormick binası. Buradan başlıyor. Burayı boydan boya üç bin kişilik hastaneye dönüştürecekler. yetmiş beş milyon dolar da bütçe ayırmış eyalet buraya. Basket sahası vardı, Chicago Bulls'un oynadı. Hem basket sahası hem de yani buz hokeyi oynayan takım orada. Orayı da mesela hastaneye döndürecekler. Şimdi Trump bir de çözüm için şöyle bir şey bulmuş. Bir tane makine bulmuşlar. Böyle birkaç dakika içinde sonuç üretiyor böyle. Trump onu az önce gördüm ben onu haberlerde çıkarmış. Ve onunla elli bin tane test falan yapacaklarmış bir gün içerisinde. Ben bu sayılarda Amerika'ya güveniyorum çünkü adamlar söylüyorlar yani. Neyse o. Ve şu anda Amerika'da günde otuz beş bin tane test yapılıyor. Az önce Obama'nın advisorlarını dinledim. Yani Obama'ya akıl veren adamları dinledim. Obama döneminde çalışmış kişileri falan dinledim. Trump resmen yaptığı şeyler saçmalık yani. Onun dediği şeylere güvenmeyin falan diyor adamlar. Obama zamanında biyolojik bir savaşa karşı veya biyolojik bir hastalığa karşı ona göre bir birim oluşturmuş. Trump gelmiş bunları kovmuş mesela. Onun için Trump'ı şu an Amerikalılar biraz böyle kafaya takmış durumdalar. Herkes şey falan diyor. Amerika'da şu an en güvenilecek adam Do-, Doktor Fauci. Trump'ın yanında böyle gözlüklü bir adam var. Yani gülüyor Trump'ın söylediği şeylere. Trump'ın sol tarafında duruyor. Gülüyor falan böyle. Amerika'da şu an en çok bu konularda güvenilecek o adamın söylediği açıklamalar. Burası Çin Mahallesi. Bunların böyle burada garip garip mağazaları var böyle. Çince tabelaların hepsi bile Çince yani. U yapalım. Buradan ceza yemeden diğer tarafa doğru gidelim. Burası bu hastalık ilk duyulmaya başladığında burada herkes zaten kan ağlıyordu yani. Şubat'ın sonuna doğru buradaki adamlar zaten iş yapamıyordu. Zaten kimse gelip yani bu olay duyulmaya başladıktan sonra kimse gelmiyordu. Gelmişken tekrar Chinatown'daki diğer yerlere bakalım. Hepsi bomboş. Restoranların olduğu yer burası mesela. Şu sağ taraf. Ve oturanların genelde yüzde sekseni, yüzde doksanı Çinliler.
Hepsi böyle ufacık evlerde yaşıyorlar falan böyle. Burası da onların restoranları. Burası alley gibi, yani arka sokak gibi. Burası da evleri. İşte burası Çin Mahallesi. Boydan boya. Yine çalışıyorlar yani. Hepsi içeride çalışıyorlar pire gibi. Sushici var orada bir tane. Burası normalde çok yoğun olan bir yer. Ama gördüğünüz gibi hiç kimse yok. Şimdi sokağa çıkma yasağı var ama biliyorum <laughs> bazılarınız soruyor. Ben zaten kimseyle temas etmiyorum. Herkesten uzak durmaya çalışıyorum. O altı fit kuralına uymaya çalışıyorum. Sizin de dikkat etmeniz lazım mümkün olduğu kadar. Ben de dikkat etmeye çalışıyorum. Chicago o kadar tehlikeli bir yer ki. Bu hafta sonu on iki kişi vurulmuş mesela. iki kişi de ölmüş. Yani sokağa çıkma yasağı varken bile burada kavga dövüş hiç eksik olmuyor. Chicago'dan biraz bahsetmişken bunu da söyleyeyim. Parka, sahillere gitmek de yasak. Yani herhangi bir parka, sahile gidemiyorsunuz. Zaten herhangi bir yerde de on kişiden fazla bulunmanız yasak. Yakalarlarsa ceza yazıyorlar. Kişi başı dört yüz doksan dokuz dolar. Hala ısrar ediyorsan hapse atıyorlar. Burada insanlar uymak zorunda bırakılıyor yani. Çünkü ba-, başka şansın yok yani. Ya parasını geçtim zaten tehlikeli yani. Yani hep caydırıcı olması için o kadar yüksek ceza veriyorlar. Hazreti İsa bizim günahlarımız için öldü yazıyor. Burada hep yemek falan dağıtıyorlar. Burası büyük bir kilise. Burada kiliseler de çok farklı. Ben yani bir tane arkadaşımın annesi vefat etti. Ona gittik. İçeride eğlence falan yapıyorlar böyle. Müzik falan çalıyor böyle. Dedim ya bu nasıl iş yani? Daha önce de bahsetmiştik. Restoranlar daha yine kapalı. Yani içeri girip yemek yiyemiyorsunuz falan diye bahsetmiştik. Bu değişmedi. O, o sokağa çıkma yasağıyla bunu zaten otuz bine kadar tuttular. Şöyle diyor ekonomistler. yirmi dört aya kadar etkilerini gösterecek. Bu yazı zaten unutun diyorlar yani. Burayı en son a, gündüz görmüştük. Burası Merchandise Mart'ın olduğu yer. Burayı videoda da ben göstermiştim o iş merkezi olarak hatırlarsanız. Burası Wacker Drive. Aşağısı ırmak. Burası e, River North bölgesi. Bizim İstanbul'un binde biri olamaz ama eğlence merkezi olarak burası çok popüler bir yerdir. Mesela burada Joy District falan var. Ben buralarda falan hep çekimler yapmıştım daha önce. Şurada doğum günümü falan kutlamıştım Howard Inn. Tam geçen sene bu zamanlar. Burada mesela pahalı restoranlar falan var. Gece aleminin olduğu yerlerden bir tanesi. Şurada üç dört tane bar var yan yana. Bu ışıkları geçince oraya doğru gideceğiz. Şu an saat sekize geliyor. Bomboş yani. Hiçbir şey yok. Bu dörtlüleri yanan arabaların hepsi delivery arabalar. Onlar mesela restorandan yemek alıyorlar. İşte insanların evine gidiyor. Kadının elinde var zaten, bak görürsünüz.
Eve götürüyorlar şeyleri. üç dört tane bar var. Mesela Social yirmi beş diye bir yer var. Biraz garbage bir yer ama Theory var şurada. Milk Bar. Bunların hepsi burası gece kulüplerinin olduğu yerlerden birisi. El Jefe. O El Jefe denen yer kapalı çünkü orada en son birisine tecavüz etmişler şeyde. Güvenlik kamerasında gösteriyordu arka tarafta. Ve onun için orayı kapattılar. Zaten oraya da fişlendi oraya. Kimse gitmedi. Mesela burası Michigan Caddesi. Şurası A T and T. Ben burada çok fotoğraf işi yapmıştım. Şu bina dünyadaki en büyük Starbucks'ın olduğu yer. Hemen önüne gidelim. Burası dünyadaki en büyük Starbucks binasının olduğu yer. İçeride kimseyi göremiyorum ben. Şöyle düşünün. İstanbul'daki Vali Konağı Caddesi, Nişantaşı Vali Konağı Caddesi gibi düşünün. Akşam yedi, sekiz. Buraya ne <laughs> hayallerle açtılar adamlar. Hepsi heba oldu. Koca şehir merkezi bomboş. Arada bir tane adam maske falan takmış geziyor. O maskeli adamın peşine gidelim. Bakayım nereye gidiyor. Burası şehir merkezinin olduğu yer. Burayı bundan önceki videoda da göstermiştim. Bu sol taraf Wacker Drive. Orası da Sears Towers. Orayı daha önce de görmüştük. Işıklı yerin yukarısı, yani sol tarafta kalan bina Sears Tower denilen yer orası. Burası Sears Towers. Burası normalde bu saatte curcuna olur. Göz alabildiğin kadarıyla şehir merkezi boş. Araba, araba hiçbir şey yok.